Oraya.
Değil mi?
En fazla
O bir köş duruyormuş oraya kışın. Bir kişi.
O Sunan'ın babası da.
He.
He, o Yaşar'la beraber iki kişi olmuş.
İç içe, iç içe şey.
Hı hı. Öyle dediler.
Ona verdim bir defa.
Anso'da dediler, Anso'da istememiş, orayı istemiş.
Anso biraz daha şey.
Anso senin diye.
Orası durmak için.
He.
40 tane
çekti. Temel biraz uzak olsun, temel olsun.
Dedim ona, pırlanta seni buraya olmaz.
Orada tenha yer olması kapattı şeyi daha
Sen soğutusun değil.
Gürültüye mürültüye gelmez o.
Çocuk oranın malı
Daha böyle kalabalık gürültüye gelmez.
O adam
Allah kafasını
Kaç sene daha atabilir tamamen?
Vallahi yani Benim bildiğim o yani.
Onlar hep sağ. Yazda gittim, hiç bir tane oğlak peşinde yok. Hep sağ.
Vücuttan ancak
Sen sana deme, oraya Mehmet Ağa, senin sözünü dinlemedim ama. Lan çaktım onları.
Belirli bir şeyden sonra o ilaç da tesir ediyor.
İyi yeri fidanlar almış.
Ondan sonra damardan olur.
Ne çilesi var, iyi bak.
Haptı. Belirli bir şeyden sonra hap da tesir etmez, direkt damardan olur. Tamam.
Ne çile mi? Ne Ne
Ya.
Oraya bir iyi yemeği oldu.
zoru var,
İşte arkadaşları kandırıyor.
Bizi davet etti.
Değil mi?
Bizi davet etti. Yani bu yaşlıydı o zamanlarda. Bizi de yani öyle emsal değil muhabbet yapar.